Biraz da jelibon ben yiyeyim. Yok ya, sen çok yedin. Ben de yiyeceğim. Hey, iki tane. Ya paketi bitirmişsin. Paketi paketi. İki tane ver.
Onur, damacanayla ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun damacanayla? Spor mu yapıyorsun? Damacananın üstüne çıktın, yuvarlanıyor musun? <laughs> Onur, ne bu damacananın senden çektiği ya? Bak üstüne oturdu şimdi de. Bak düşeceksin. Onur, ne yapıyorsun damacanaya? Ne yapacaksın? <gasps> Ne yaptın Onur? Damacanaya niye tekme attın ya? Bırak şu damacanayı, bırak, tamam bırak. Onur, bırak şu damacanayı yavrum. Tamam tamam bitti, tamam tamam bırak bırak bırak. Tamam artık, tamam ben de artık bitti tamam.
Hey, ne oluyor? Onur'un neden cipsini alıyorsun? Ha? Bu cips değil mi?
Evet.
Hangisi cips?
Bu.
Bakayım. Ya bu cips de. Bu Doritos değil mi? Ne oluyor? Bu nereden geldi?
O Onur, hüpper mi yiyorsun? Ver bana bakayım. Hemen Onur'un hüpperini aldım kaçtım. Gelme gelme, tamam tamam tamam. Al, şaka yaptım tamam. Hüpperini alıp kaçacaktım ya.
Devran, bana çilek verir misin?
Hayır.
Ya çilek yiyorsun, bana vermiyorsun. Ben de Onur'dan isterim. Onur, babaya çilek verir misin?
Hayır.
Hayır mı? İkisi de yedi. Gözüme baka baka yediler.
Onur, sakız mı yiyorsun kahvaltıda? Ya Onur, kağıdını bile çıkarmamışsın. Şaka mı yaptın bana? Hadi kahvaltını bitir. Bak bak sakızı da buraya koymuş. Kahvaltıdan sonra yiyeceksin değil mi onu?
Evet.
Evet.
Gideceksin. Tamam, sen bilirsin, git. Ne yapacaksın dışarıda? Hadi git.
Ben bagaj.
Sen bilirsin. Görüşürüz Onur. Bay bay. Hep o bana kapıyı kapattı, ben kapattım. Gerçek mi gidiyor bu? Sen gerçekten mi gidiyorsun? Oğlum dışarıda kimse yok. Gel gel, şaka yaptım. Onur, bu çikolataları sen mi yedin Onur? Oğlum sen yedin de bunun kapağını niye kapatmıyorsun Onur? Nutella'nın kapağını niye kapatmıyorsun? Onur, ne yapıyorsun ya? Onu çilekleri yıkadın mı?
Ben yemek
Yıkamadın. Damacanadan su içmiyorsun, gidiyorsun tuvaletten su içiyorsun. Niye böyle yapıyorsun Onur ya? Gerçekten yoruluyorum Onur. Gidiyorum ya.